Evet, e, hayırlı sabahlar. Allah'ın <laughs> rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoş geldiniz diyorum.
Anne benim babam benim özlemiş babam.
Ve bugün bizim son günümüz. E, şöyle odayı terk ediyoruz.
Anne benim babam özlemiş babam.
Seni baban özlemiş. Evet, e, şurada da çöpleri <laughs> biriktirdim bir poşete. Eşyalarımız hazır. E, valizlerimiz orada. E, ondan sonra da
Anne senin ilacın da orada.
bugünkü kahvaltımı aslında öğlen oldu.
İlacını al.
Sabah bir şey yemedim, su içtim.
Anne ilacını da alman gerekiyor.
Burada valizlerimiz.
Anne ilacını da alman gerekiyor.
Hey. Ee, kızlar inanın var ya, e, dün bir kase çorba içtim.
Gel, gel gidelim gidelim.
Zaten eve gidince dur anne bir şey anlatsın gidiyoruz.
Gel gidelim anne.
Ee, o şeyi çıkıtlayacağım, o çıkartacağım menümü, hani neler yedim gün boyunca ve hiç acıkmadım. Ee, bir çorba içtim dün. Ee, bir tane shake içtim, böyle sütle karıştırıyorlar ya, toz mama. Ee, ve bol bol su içtim yatana kadar. Hatta gece ben zaten genel olarak da sabaha kadar su içtiğim için arkadaşım da şaşırdı. Yani dedi gerçekten hiç acıkmadın. Ee, herhalde etkisi anında oluyor diye düşünüyorum. Yani yoksa düşünsenize T iki gün önce yemek yemiştim ee, ve hala e, o yemek hissi yok. Mesela acıktığımı hissediyorum azıcık. E, su içiyorum ya da bir yudum o shake'ten alıyorum ve o açlık e, hissi geçiyor. Yani demek ki e, botoks bu işe yarıyor. Hani normal diyet yapsam açlıktan titriyorsunuz değil mi? Yani o yüzden yapamıyoruz. Gerçekten işe yarıyor diye düşünüyorum. İnşallah Rabbim ben buralara <laughs> geldim diye bunun için. Bu arada e, şeyde dün hastanede de takipçilerimle de karşılaştım. Onlar da botoks yapıyormuş. Beni görünce zaten çok şaşırdı. Eğer izliyorsa bu videoyu kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. O kadar tatlı, o kadar güzel bir bayandı ki yani gerçek çok güzeldi. Hiç de akıl etmedik ki gel bir resim çekelim diye. Öylelikle geldik ve bana aşırı derecede mesajlar geliyor, yazılar geliyor. Kız doktor ben değilim, fiyatı bana soruyorlar ki Narin abla kaç T L diye. Siz sayfaya yazdığınız zaman zaten direktmen size gönderiyorlar dokuz bin T L. Sayfaya yazarsanız zaten e, şu an aksiyondaymış. Bir de Funda Hanım gerçekten işinde başarılı ve İzmir'de çok çok e, bilinen, tanınan biriymiş. Hani aslen işte İzmirliler ya herhalde. E, İstanbul'a da ayda iki defa geliyor. O yüzden randevularınızı alabilirsiniz. Hani İstanbul'daysanız, İzmir'deyseniz de zaten her gün herhalde hastanede oluyor.
Anne bakayım çocuklar doydu başladı mı? Anne bakacağım çocuklar doydu başladı mı?
Hey. He.
Bakayım başlamış mı?
Ee, işte biz şimdi çorba içmeye gideceğiz.
Anne.
Zaten size gün gün anlatacağım, sürekli paylaşacağım. Ee, sorduğunuz zaman e, merak ettiğiniz ne varsa cevap vereceğim. Azat yine azdı. <laughs> Azat eve gidiyoruz, eve.
Azat'la da gerçekten çok e, keyifli zaman geçirdik.
Ne yaptın ben?
<laughs> Silahına kızıyor. Ee, Türkiye'yi gerçek çok sevdi. İnsanlarını sevdi. Hani herkes Türkçe konuşuyor. İşte herkes bunu yolda durdurup sohbet ediyor. Seviyorlar esnaflar falan. Ee, Azat için de çok e, ilgili, ilginç oldu yani.
Bebek ne yaptın?
Tabii şu an bağırıyor, şımarıyor çünkü oyun oynuyor kendi kendine. Şu kartı takmış diyor, bunu biz takarsak temizlik yapacaklar diye. Ee, şımarıklık yapıyor, yapsın. Hak ediyor çünkü babasını özlemiş. Öyle yani, e, hiç gerçek bana eziyet etmedi.
Kapı açılmıyor.
Sadece beni eziyet eden beşikti.
Anne kapı açılmıyor.
<laughs> Azat değildi.
Anne kapı açılmıyor.
<laughs> Kapı açılmıyor ama kilitlemişsin.
Doya. Doya açılmıyor.
E, çünkü yollar çok kötüydü. Hani bu, bu e, mahallenin yolu öyleydi.
Anne doya açılmıyor doya.
Neyse Azat bırakmıyor konuşayım. En iyisi sonra uzun uzun sohbet ederiz.
Doya açılmıyor.
Azat nasıl olsa havalanında yatacak değil mi?
Anne doya açılmıyor doya.
Hadi bir çorba içmeye gidelim de kendimize gelelim.
Doya açılmıyor doya.
Ama görüyorsunuz şimdiden bile fitim. Sara diyor ki anne kaç kilo verdin? Diyorum yok Sara, he Sara.
Anne doya açılmıyor doya doya.
<laughs> Daha, daha mideme oturmadı. Nasıl kilo vereyim hemen?
Anne doya açılmıyor.
Aç aç çabuk aç gidelim. Hadi bakalım, o da sana da veda ediyoruz. <laughs> İnşallah bir daha görüşürüz. Bu arada o da gerçekten konforluydu. Yatakları da çok rahattı. Ee, ortam da iyiydi. Her yere daha yakındık. Ee, trenle ya da taksiyle falan gitmek istediğin zaman. Ee, sadece yorganlarını beğenmedim. Çünkü aşırı büyükler kızlar. Ee, tek kişilik yorgan değil, çift kişilik neredeyse ve o yüzden sadece yorganlarına not vermeyeceğim. Yoksa diğer her şeysi çok güzeldi.
Anne. Sen de sen de bak.
Evet kızlar, şöyle e, tabii ki de sabah Celal Usta'ya <laughs> geldik.
Anne. O çatalla ne yiyeceğiz?
Ve e, son kez İstanbul'da mercimek çorbamı içeyim.
Anne ondan ne yiyeceğiz?
Ondan yemek yeniliyor. Anne, annenin hiçbir çatalık bir durumu yok.
O benim çatalım.
Arkadaş kendine börek alıyor geliyor.
O benim, o benim çatalım.
Ha senin de al. Ee, Azat'la kendime de mercimek çorbası ve çay söyledim. Çayım soğuması lazım.
Şundan iç.
Ben su, suyumu da içeceğim ama yavaş yavaş Azat.
Şundan iç.
Çünkü çok lezzetliydi gerçekten.
Ben de içeyim.
Son kez yiyelim. Ondan sonra geri diyorlar ya, sütçü dükkanına geri döneriz diye.
Orada diş kaşıması bile var.
He.
Orada diş diye kaşıması var.
Aynen öyle, onu işte karıştırıyorum. Resimleri de bu arada çok e, ilgimi çekti. Çok güzel e, eski resimler açmış, asmışlar. Bakar mısınız yani eski zamana ait. Yok güzel. Buraya canla gelince mutlaka gelmenizi.
Bak camiye bakıyor mu cami?
Evet camide var. Azat çok güzel resimleri var. Teşekkür ederim. Aman bu acıyı üstünden alabilir miyiz? Acı mı o?
Yok fazla değil yani.
İşte bana yasak. Şöyle sadece kaşıkla al üstünde.
Çocuğunu
Çocuk durabilir. O, o içer.
fazla da az bir şey.
Ha istemiyor acı.
Sadece renk versin diye.
Acı değil değil. O sos koymuş abi.
Seni severim.
Bana yasak diye Azat. Bana yasak diye. Ha, vav, Azat'ımın çorbası da çok güzelmiş.
Ha. Ben de yemek
Evet. Evet, şöyle bir e, bakkala da gireyim. Şu hıyarların güzelliğine bak ama bana yasak. Şöyle Azat elma istedi. iki üç tane elma aldım. Yolda yer.
Bak orada bak.
E, şey alacağım çocuklara.
Ay orada bak.
Evet, oraya çöp atmışlar Azat.
Bak bak.
Evet bak üstüne basayım. Hadi geç. E, çocuklara abur cubur alayım. Ana lahanalara bak. Ne sarılırsınız sizler. Ama bana yemek yasak.
Hmm, market. Market teyze.
Market, evet, çok güzel zepseler var Azat.
Bunlar ne be?
Keşke bizim köyde de olsa böyle bir mana.
Ay, onlar bizim bahçemizde olsaydı.
Ee, abur cubur seviyorlar. Dediğim gibi çocuklara abur cubur alayım.
Bahçemizde. Onlar bizim bahçemizde olsaydı bak.
Evet bak sarımsaklar da ne güzelmiş.
Küçük küçük bu sayayım mı?
Ha?
Küçük küçük muzlar var.
Dur dur onlar çürümüş, gel. Gel içeride gel bakalım bir neler varmış. Sara gile Allah.
Elma biraz.
Kadir Simiş beraber yesinler.
Avokado ayayım. Çok komik avokado.
Ha, zencefil o da. O nasıl pahalıymış kilosu baksana.
Anne. Onu evden alayım evden.
Evden alacağız. Onu bırak şimdi. Evet, e, kızlar çorbamızı falan içtik, geldik. E, son çorbamızı İstanbul'da artık e, dördüncü ayın onunda geri buradayım. O zaman da biliyorsunuz işte diş randevum var. E, dişlerimin şeyleri yapılacak. İmplantları orada takmıştım Viyana'da. E, kaplamalar da burada olacak. Simiş'le beraber geleceğim bu sefer de. Ee, öyle yani. Çok güzel geçti. Ee, buradan da tekrardan arkadaşıma bana eşlik ettiği için, benimle zaman geçirdiği için çok çok teşekkür ediyorum ona. Hep yanımda oldu. Ee, biraz sonra ayrılacağız zaten. Yolcu yoluna, evli evine mi derler? <laughs> Köylü köyüne.
Anne.
Hey. Aman iyi yapıştır, getir. E, valla çok güzel bir hafta geçirdik. E, botoksla ilgili de bu sefer de yukarıda Azat vardı. Şimdi de arabaların <laughs> sesi. E, hiç anlamıyorum. E, gayet iyi geçiyor. Hiç öyle midemde bir sıkıntı, e, bir ağrı falan da hissetmiyorum. Bakalım inşallah böyle gider.
Ama yanlış.
Yanlış mı? Bir şey olmaz. O öyle tam yapışmıyor ondan. E, bakacağız işte ilerideki zamanlarda nasıl gidiyor.
Akif bana göstermişti ama.
Şu an öyle.
Akif bana göstermiş mi yap ya, nasıl yapmıştı.
Hey. Neyse kapatayım en iyisi kamerayı, arabaların sesinden hiç ses gelmiyor.
Akif bana göstermişti ama. Orada Akif bu ya.
Azat yine kendine arkadaş buldu, sohbet ediyor ve kediyi seviyor. Bu arada biz de taksiyi bekliyoruz. yirmi dakikası kaldı. Gelsin Azad'ımla yola gidiyoruz Allah'ın izniyle.
Bir şey büyük.
Hadi bakalım havalimanında görüşürüz artık kızlar.
Vardı mı?
Evet, baba sana evde dondurma almış. Şöyle güzel İstanbul'dan son çekimler. Ne kadar çok ev var. <laughs> Değil mi? Böyle tepeden bakınca acayip çok.
Onlar nereye?
Onlar hep ev Azat, orada hep tepelere ev kurulmuş Azat.
Evet şöyle e, İstanbul Havalimanı'na geldik. Biliyorsunuz burası muhteşem. Dış hatları acayip güzel yapmışlar. Hey! Elini tutup ışıklardan kork. Onlar lamba oğlum. Onlar tavandan geliyor. Bak yukarıdan geliyor. Şöyle ışıklar var, korkuyor. Bak şöyle, şöyle yukarıdan geliyor Azat ışıklar. Gördün mü? Ben tamam, ben senin elini tutayım, gel. Korkmana gerek yok ki. Bak herkes bir yerlere gidiyor. Hadi gel beşiğine tut. Kapağı ver anne tutsun. Hadi gel. Elimi tut gidelim. Beşiğimizi tut. Gel hadi. Bir şöyle bir e, biniş tarafına doğru gidelim. Gel. Onlar lamba Azat, sen ışıktan mı korkacaksın? Koca İstanbul'u alt üst ettin. Gel. Gel şuraya. Şöyle <laughs> bari beni görün yolda giderken. Yürü. Ee, evdekiler de şey beni özlemişler. Ee, önce bir lavaboya gideyim. Azat'ın da e, bez taktım. Çünkü burada dakika başı şey edemem. Evde artık takmıyor biliyorsunuz ama bir yere gidince takıyor. <laughs> Ana bak resim yapıyor. Gördün mü kız, resim yapıyor duvarda. Bak bak bak. Gerçekmiş gibi resim yapıyor. Allah havaalanı da o kadar büyük ki kendinizi kaybetmemeniz an meselesi. Bir yerden bir yere varmak için çok çok yol kat ediyorsunuz. Azat kendine göre bir şey buldu. Durun size göstereceğim. Aman kapandı mı? Ha dur, açılacak yine Azat. Wow, ışıklar oluyor, dur. Evet ışık oluyor. <laughs> Bak nasıl renkli renk renk oluyor Azat. Evet. Elleyebilirsin. Gel. Azat. Hadi gel. Gel oyun yerine gidelim gel.
Mavi. Mavi.
Gel oturma yerine gidelim, sen de orada oyun oynarsın gel. Oyun parkı. Sen babayın eviydi ya burası, oyun parkını istiyor bir de. Evet şöyle e, şu an oturduk, biraz daha zamanımız var, iki saat. E, bu arada e, ben şey shake falan içebiliyorum ya. Bir tane badem sütlü e, shake yaptırıyorum kendime. E, listeye göre.
Ondan ben de seveyim, ben de.
E, aslında toz shake'im de var, ondan da içebilirdim de.
Ondan ben de seveyim, ben de seveyim.
Onlar bagaja gittiler, valizin içinde kaldı.
Ondan ben de seveyim.
Evet Azat da sever ondan.
Bana da getiriyorlar.
Öyle yani içelim, ondan sonra da uçağa doğru gideriz.
Ondan, ondan bana da getiriyorlar.
Çünkü o benim e, öğlen... Tamam.
Ondan bana da getiriyorlar.
Hı hı. O benim e, öğlen yemeğim olacak şimdi shake'im. Akşam da evde çorba içeriz. Hadi bakalım.
Ay kızlar, öğlen yemeğimi de yedim. Öyle bir yorgunluk bastı ki şimdi hani diyorum ama mayıştım diye e, yemekten sonra insana şey geliyor ya, yal basıyor. <laughs> Bir eve gitseydim valla sıcak bir duş, ondan sonra yatacağım bugün tüm gün. Ee, Can da yarından itibaren iki gün boşmuş. O da sabahçıymış da e, ben eve gidince yok ya, işte bugün evde yok, şimdi ben gidince sabah gelecek işten. Ondan sonra boş iki gün. Değil mi?
Anne, ben onu çıkardım.
Hey. İyi yaptın, çıkardın. Azat'la e, biraz ilgilenir, o götürür gezdirir.
Ben o bir kalem çıkardım annem.
Ben de biraz yatarım kendime. Hey. Ha, alabilirsiniz. Ne oldu Azat'ım?
Annemin o aferini çıkardım bak.
O afeni çıkardı, evet. Ee, işte acıkma sendromları da çok iyi gidiyor.
Ne oyuncak beğenmiyorum. Oyuncak. Oyuncak bebek.
E, bugün ikinci gün biliyorsunuz işte. E, herhangi bir ağrı, sızı bugün de yok çok şükür. E, ve artık olacağını da sanmıyorum. Zaten öyle bir e, sorun olsa herhalde başta olur değil mi kızlar? Yani e, artık bu saatten sonra da olacağını sanmıyorum. Acıkma şeyi de hissi de geliyor. E, az acıkma hissi geliyor size.
Atacağım.
Ama öyle e, canınız bir şey çekmiyor. Hani desen ki al şunu yiyeyim bunu yiyeyim, öyle bir his yok. İşte dediğim gibi ya bir yudum su içiyorsunuz ya da ne bileyim çorba içerseniz e, ya da o shake'leri, doktorun dediği şeyleri, o açlık hissi ortadan kalkıyor.
Git git. Bir tabii giden gidiyor.
üç dört saat e, toksunuz zaten. Ondan sonra üç saatte biz zaten ya çorba içeceksin ya shake içeceksin.
Tutamıyorum.
Öyle bu, bu bir ay boyunca bu şekildeyiz herhalde. Ondan sonra yavaş yavaş e, yemeklere geçeceğiz. Yani salataya, işte zepseye, tavuk, et. E, ama tabii ki öyle benim bol tereyağlı etlerimden değil. <laughs> Normal haşlanır. Ben kendime ne yaparım biliyor musunuz kızlar? Fırın yemeği yaparım. Hani şişede yapıyorum ya. Onu e, sade etle falan zepseyle fırınlarım. Çok lezzetli oluyor öyle. E, o şekilde yapar yerim. Kendime iyi bakacağım. Yani anlayacağınız ev halkının yemekleri normal e, her zaman olduğu gibi yapacağım tabii ki o yemeklerimi, pastalar, çörekler. Yani canları ne istiyorlarsa onları pişireceğim. Sadece kendi yiyeceğim şeyleri de ayrı yapacağım. Onu da zaten e, beraber yaparız zayıflamak isteyen. E, şu farkı e, hissettim botoksta. Mesela e, diyelim hani Azat e, yiyor ya da bir şey börekçinin yanında geçiyorsun ya da et var işte köfte şu bu. E, botoks olmadan önce canın çekiyordu ve hemen yemek istiyordun. E, şimdi o, o şey yok sende. Hani e, ille de onu canın çekmiyor. Yani normal bir diyet olsaydı emin olun ki dayanamazsınız, yersiniz. Ama bunda dayanıyorsunuz nedense. İşte kızlar özelliği bu. E, yani ille de yiyeyim demiyorsun. Öyle.
Ben bir bakacağım işte. Bir siz de beni bir, bir ay böyle bir denetleyin. Eğer ben kilo verebiliyorsam e, zor bir süreç. Evet, herkes için zor. Hayatta en güzel şey yemek yemek. <laughs> Çünkü yemek yiyen insanlar e, çok mutlu, çok güler, çok enerjik olurlar. Bakacağız artık zayıf yağlarla birlikte ruhumuz da mı gidecek yoksa enerjimiz kalacak mı? Onu da bir ay sonra hep beraber göreceğiz artık.
Kaçtı.
Geliyorum, hadi bakalım. Kızlar şu dükkanın içi ne kadar güzel, baksanıza. Acayip güzel yapmışlar. Hep ağaçlı, sanki yaz. Lokumcu. Lokum amca. Ya. Şimdi uçağa doğru gidiyoruz. Kapı açılmış. Hemen e, gidelim. Ve e, şu an uçuyoruz. Değil mi Azat'ım? Şimdi hızlanacak. Azat heyecanla bekliyor uçak hızlansın. Evimize gidiyoruz Azat.
Yükleniyor.
Evimize gidiyoruz.
Na İstanbul'a.
Evet, İstanbul'da İstanbul'da maceramız bitti ve eve gidiyoruz. Oo, havalandık bismillah. Arkaya doğru yamulduk. Hadi bakalım artık bizim havalanda görüşürüz. Evet kızlar, Azat yemek yiyor. Benim yemeğimi de o yedi. Köfte bulgur vardı, en sevdiğim <laughs> bulgur. Ama hiç e, bir tane bile tabii ki de ağzıma almadım ve canım da öyle çekmedi çok. Şurada da makarnası var. E, köfteleri yedi üstünde. Şimdi bulguru yiyor değil mi Azat? Benim yemeğim e, bir bardak ayrandı. Teşekkür ederim Azat. Ayranımı da bitirdi. Az, aynen yolumuz az kaldı Azat'ım.
Yukarıda uçak uçuyor.
Hadi bakalım.
Yukarıda uçak uçuyor.
Yukarıda uçaklar uçuyor tabii. Bir sürü uçak var orada. <laughs> Çok şükür iniş yaptık.
Uçtuk ve indik.
Uçtuk ve indik. Kadir bizi bekliyor dışarıda.
Nerede bekliyor?
Dışarıda bekliyor Azat. Ya.
Dışarıda bizi bekliyor.
Evet kızlar, çok şükür eve geldim. Ee, Saram Koya bugün bütün aileye yemek yapmış. <laughs> Ve ben zaten yasak, yemek yemem yasak. Simiş dışarıdaymış, Kadir dışarıdaymış. Bakın anası kılıklı bir e, leğen mantı yapmış. Kendisi de daha. Sara sen niye yemedin ya kızım?
Moralim bozuldu, ben de oturup yemedim.
Diyor evde, evde koca aileye mantı yaptım, evde kimse yok.
Herkesi tek tek arıyorum. Ne zaman geliyorsun canım, yemek yaptım diyorum. Diyor kapat, dışarıdayız. Çok üzüldüm.
Otur ye kızım ye.
Çok üzüldüm.
Simiş merak etme, Simiş gece bunu hepsini yer.
Pablo'ya bak.
Pablo da şurada bardakta su içiyor kendin.
Oraya koyuyoruz, içme bardağı içiyor.
E, bardakta içmeyi seviyor, öyle alışmış. Ye kızım, sen kendine ye.
Çok zoruma gitti. Bana İstanbul'dan ne getirdin?
Çe.
Elimde valizim İstanbul. Her evde birden kalan
Öyle hiçbir şey getirmedi. Benim yük hakkım yoktu birincisi. Öyle hiç dükkan bir şeyler almaya da gezmedik. Size bol bol cips mips getirdim.
İnanmıyorum. İyi tamam.
O ya, İstanbul abur cuburlarını getirdim.
Vallahi de, e, desene aldım diye.
<laughs> Kadir'le beraber hem video çekin hem açın yiyin. Hadi bakalım. Evet kızlar, e, Azat'la birlikte güzelce duşlarımızı <laughs> aldık. Tertemiz olduk. Yolun yorgunluğu da gitti. Şu an hemen kendimi yatağa atacağım. O kadar yorgunum ki. Hani yol insanı biliyorsunuz aşırı derecede yoruyor. Orada beklemek, oradan oraya yürü, oradan oraya git gel. Acayip yoruyor insanı. Ve ben de bu videoyu bugün fazla uzatmayacağım. Burada kapatıyorum. Sizlere de Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Yarınki videoda da görüşmek üzere. Hadi bakalım, bay bay. Birbirinizin kalbini de kırmıyorsunuz.